Zahmetler ettiniz Lusin Kuyruğum lütfen.
Hiç de ya zahmet etmedim.
Gerçekten çok düşünceli.
Bahçeye gittim, çıtanakla kopardım İstanbul'a götüresin diye.
Ellerin dert görmesin. Böyle götüreceğim orijinalliğini bozmadan.
Evet.
Lusin Kuyruğum beni çok mahcup ettin gerçekten.
Afiyetle yiyin, kullanın.
Ellerin dert görmesin. Eline koluna sağlık. Çok düşüncesin Lusin Kuyruğum, sağ olasın, var ol.
Hep iyi günlerde gezersin inşallah.
Hep siz de bundan sonra son acı olsun. İyi günler göresiniz bundan sonra.
Sağ ol, sağ ol oğlum.
Mutlu günlerde.
İnşallah yeni evlerimize de gelirsin.
Elinize sağlık, sağ olun. Kahvemiz de geldi. Çok teşekkür ederiz. Yakın ilginizden dolayı. Sağ olun, var olun. Gerçekten çok duygulandım.
Seni çok
Tokmağı, yargıç tokmağına benziyor. Son kararı hakim verir ya. Ne yapıyorsun Kuyuk sen bu tokmakla?
zeytin kırıyorum. Böyle bütün tanıdıklara yediriyorum.
Allah razı olsun, bize de ikramını yaptı zaten.
Evet.
Hatta şeye koymuş götürdü İstanbul'a.
Yenecek hali bu.
Evet, yenecek hali.
Bu kırılacak.
Bunlar da hazırlanacak hali.
Evet, bu da kırılacak hali.
Nasıl bir işlemden geçecek kırıktan sonra Lusin Kuyruğum? Ne olacak onun akıbet?
Tatlı suya koyacağım. Ondan sonra tuzlu suya da yatıracağım.
Ne kadar beklemesi lazım o işlem?
Bir gece, bir gece bekletiyorum. Yarın sabah tuzlayacağım.
Sonra ne kadar beklemesi lazım o halde?
10-15 gün sonra başlarım yemeğe.
Ha, 15 günlük bir süreç lazım değil mi Kuyruğum?
Evet, evet.
Evet.
Biraz acı geliyorsa limon sık üstüne ye.
Lusin Kuyruğum cevizde kırmış, kahvenin yanında cevizimiz, suyumuz var. İkramda kusur yok.
Evet.
Hele bu mandalinalara bakar mısınız arkadaşlar ya? Şöyle dalında böyle bir koparmış şey gibi böyle insan tablo gibi şeye salona asıp da hiç ellememesi geliyor.
Limon. Yok.
Lusin Kuyruğum çok sağ ol. Ellerin dert görmesin. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum ilginden dolayı. Gerçekten eksik olmayın.
Tadımlık yağ da veriyorum sana.
Öyle mi? O benim mi?
Evet.
O bir dükkan açacağım şeyde İstanbul'da. <laughs> Lusin Kuyruğum, kendine iyi bak. Kal sağlıcakla.
Ha, güle güle hayırlı yolculuk.
Allah'a emanet ol. Sağ olasın.
İnşallah yeni iyi günlerde geleceksin, yeni evlerimize geleceksin.
İyi günlerde geleceğiz. Mutlu günlerde. Aynen. Yeni evlerinize mutlaka geleceğim.
Ya ya.
Orada da yeni evlerde çekim yapacağız.
Köyün de geliri bu, hem yağımız hem zeytinimiz.
Onları ben hiç merak etmeyin. Her alanda, her yerde, her şeyde yayınlıyorum.
Kadınlar kolu.
Yayınlıyorum. Kadınlar Kolu'nun telefonunu, adreslerini.
Ama Lusin Körük de tadımlık verdi.
Evet. 29 Ekim 2023. Panos Taydayım'la çay içiyoruz. Kahven nerede Panos Tayda? Kahveni içtin mi?
İçeceğim.
He. 3 hafta sonra mı geldin ilk defa? 3 hafta sonra.
Geleceğim bir daha.
Buraya. Kaç gündür gelmiyorsun buraya? Kahveye?
Ha, 3 hafta oldu.
3 hafta. Panos Taydayımız 3 hafta sonra kahveye geldi. Çok mutlu oldum. Duygulandım.
Panos dede ne söylemek istersin? Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim? Sana iyi yolculuklar dilerim Mardin'e doğru. Sağlıkla dön İstanbul'a, ailene kavuş.
Sağ ol. Ben de sana saygılar sunuyorum. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Kal sağlıcakla Panos dede. Görüşürüz. Evet. Vakıfköy'ün iki tane dev çınar.
Ambela para para, neylim aman aman, neylim aman aman, sara gelin. Yesim sıra diyarı çara ah, meret merni, sara gelin aman, sara gelin aman, sara gelin aman, dardo diyarım.
Şatragalin ağzına sağlık. Tamam. Senden de bir şiir bekliyoruz Musa dayı.
Erzurum'da çarşı niye söylemedin?
He?
Erzurum'da pazar niye söylemedin?
Haylara hayca söylüyorum.
Yok, ne istersen söyleyebilirsin, fark etmez.
Söyleyeyim Erzurum çarşıyı da.
Onu da söyle bitsin. Yeter bugünlük. Yorduk seni. Musa dayıdayım. Sen yeni mi geldin şimdi?
Efendim?
Yeni mi geldin Musa dayı'dan?
Ama da
Şimdi geldim şimdi.
Hoş geldin.
şimdi geldi. Daha çayını yeni bitirdi.
Panos.
Şimdi geldim, çayı şimdi içtim şimdi.
Afiyet olsun.
Nasıl aranız bununla?
Çok iyi. Çok mutlu oldum. Burada gördüm.
Sağ olsun iki defa ziyaret etti beni evde.
Bu İstanbullu mu? Ben bunu tanımıyorum ya, bu adamı kimdi bu?
İstanbullu ama doğum yeri Batman.
Batmanlı mı? Allah Allah. Kırmızı kurdele kör olasın Emine. İndim derelerine, bilmem nerelerine. Yavrum da sana ipek mendil alayım mı?
Evet, iki dev çınarla birlikte olmak Vakfıköy'de çok mutluluk verici, çok duygusal. Kendilerine sağlık diliyorum.
Eyvallah, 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 eyvallah.
Panos dayı.
Eyvallah, eyvallah.
29 Ekim 2023 Pazar. Panos Dayı'dayım bugün. Efsane dev çınar bugün Vakfıköy Çay Bahçesi'ne gelmiş. 3 haftadır gelmiyor.
Panosay'dayım, saçını mı tarıyorsun?
Efendim?
Saçını mı tarıyorsun?
Anlamadım.
Saçlarını mı tarıyorsun, saçlarını?
Kaç tane?
Saçlarını mı tarıyorsun?
Kaç sene oldu?
<laughs> Geliyorum. Panosay'dan kulaklarına biraz ağır işitiyor. Saçlarını mı tarıyorsun?
He.
Tarak vereyim diyorum.
Tarağım var ama yanımda değil.
Nerede?
<laughs> Evde unuttum.
Senin şeyin nerede?
Odamda.
Rakibin nerede Musa amca? Musa amca nerede Musa amca?
Orada oturuyor Arap'la.
Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Kavga mı ettiniz diyorum. Evet.
Arap Alevi bir adam var orada.
Panos'tayım. Ağır işitiyor maalesef.
Alevi.
Böyle işte. Bugün de böyle geçti. Toros Silahlı'nın patisi, köpeği. Burada da motoru. Pati günaydın. Günaydın. Sen ne sivrisineklerden muzdaripsin. Yatamadık sabaha kadar. Bu da motoru. Bu da çadırı arkadaşlar. Toros şimdi öğlene kadar yatar. Evet. Bu da evi. Bugün 29 Ekim 2023 Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı. Bayrak asmış. 100. yılda bizim de Vakıfköy'de olmamız kısmet oldu. Şimdi Patikalılardan bir Ermeni evi var. Taş ev. Yaklaşık 100 yıllık yıkılan komiser. Onu gidip çekeceğiz. Çok yazık ya. Mandalinalar tonlarca yerlerde. Niye böyle ya? Hep bakın. Her taraf. Bunlar da portakal arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bunlar da toprağında olmazsa bunlar da düşecek. Arkadaşlar patika yola geldik. Nereye gidiyoruz anlamadım ya. Burada da böyle şey var. Böyle <laughs> 3 yol ayrımı geldi. Vallahi gidiyoruz baba. Oh. Evet. Gidelim bakalım. Oralarda domuz kurt ayı çıkabilir. Evet, buradan bir su geçiyor. Bunlar evet, aracın bile zor geçeceği, traktörün ancak gidebileceği patika, toprak yol. Oo, bir tane ev geldi. Ermeni evi bu. <clears throat> Büyük ihtimalle şeyin Toros'un Ohannes Keskin Akbar'ımın evi. Aa, tam karşıma geldi böyle yola. Oo, Evet, depremde yıkılan ev ama bir kırmızı çiçek olacaktı. O zaman bu Ohannes abinin değil. Arkadaşlar görüyorsunuz. Burada da yol bitiyor arkadaşlar. Şurada daracık bir şey yer var. Evet, burada bahçe zaten. Evet. Yüzyıllara meydan okuyan Ermeni taş evi maalesef Şubat 2023'teki depreme dayanamamış ve tamamen çökmüş. Evet. Çöküntüler arasında anılar da var. Çok tehlikeli arkadaşlar. Kapısı nerede anlamadım. Evet, görüyorsunuz taşlar. Arada tahtalar da var. Yine burada maalesef mandalinalar. İstanbul'da mandalina 20 lira 30 lira. Evet. Ermeni taş evi maalesef. Şu şeyin güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Böyle bir tane de burada varmış, düşmüş menteşeden. Bunu böyle kapatıyorlar. Ahşaptan. Ağacın güzelliğine bakın. Burada bir cam kalmış parça. Hatıra. Şuradan içeriden gösterebilirsek inşallah telefon düşmez. İç kısmı evin. Çatı komple yok. Burada birkaç oda var. Yerdeki de ağır olabilir. Gene de kiriş kolonlar sağlam bak arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir tek çatı çökmüş. Demir sağlam. Burada da menteşe var. Burada takıyor. Evet, bu öbür yaprak kopmuş. Bu da evin numarası 29. Evet, çok ilginç. Arkadaşlar buradan gidemiyoruz. Oo, dur bakalım. Aa. Önümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Takılmamamız lazım. Oo, buradan evin içine ama hemen girip çıkalım arkadaşlar. Of. Tavan hasır. Üstünde taşlar var. Çok tehlikeli bakın. Kirişler her an kafamıza düşerse kurtulamaz. Tonlarca taş. Şu an bir artçı deprem olsa çok tehlikeliyiz. Evet.
Gerçekten. Burada da bir oda var. Oda mı, ahır mı, kapı? Tahta kapı. E28, o E29 demek ki. Evet, burada bir an önce çıkmamız lazım. Buradan da merdivenlerden yukarı çıkıyorlar. Evet, ahşabı görüyorsun. Alt taşıyıcı. Üstüne beton dökmüşler sonradan. Arkadaşlar çok tehlikeli. Evet, burada da tahtalar. Buradan da böyle. Evet, ıssız bir yere geldik. Değdi ama Ermeni evini görüntülemeye. Her taraf mandalina, portakal ağaçlarının içinde. Biraz da fotoğraf çekelim. Bozuk patika yollardan 6-7 dakikada yürüyoruz. Böyle bakalım nereye gideceğiz. Her taraf mandalina, portakal, limon ağaçları. Hep mandalinalar yerde arkadaşlar, görüyorsunuz. Dallar taşıyamıyor. O kadar bereketli ki. Dallarında çürümüş. Şunu çok beğendim ve bir tane koparayarak yiyeyim mi? Arkadaşlar. Evet. Yine yerde. Bunlar olmuş. Toplayan da yok ya. Hep dallarda çürümüş arkadaşlar. Vakıfköy'de mandalina dediler ya, para etmiyor. Şu hale bak. Çürümüş ya. 2 lira 3 lira şey parasını çıkarmaz. Ne derler? Evet, burada da zaten <laughs> herhalde dökmüşler mi, ne yapmışlar? Sabah 8:15, sıcak hava, yaklaşık 41 derece. Rüzgar var. Her taraf yeşillik. Narinciye devam ediyoruz yürümeye. Karşıda Kelda arkadaşlar. Arkası Suriye hemen. Kesap kasabası 30 kilometre. Ermeni kasabası. Solda da Samandağ kazası ve deniz. Çok güzel bir yer. Burada da Vakıfköy'ün ağaç zeytin tarladaki zeytin ağaçları. Bu da Panos Taydam'ın sağlam kalan kısmı. Bir kısmı yarısı yıkılmış, yarısı sağlam. Şu an iki çadırda kalıyorlar maalesef. Evet, köpek de avlıyor. Biz de 6'ya doğru gün batımı. Evet, yavaş yavaş odamıza doğru yönelelim. 28 Ekim Cumartesi. Bugün Vakıfköy'e ziyaretçi var. Biraz köy meydanda yoğunluk var. Dışarıdan gelenler, hatıra fotoğrafı çektirenler. Evet.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız Musa dayı?
Ehlen.
İyi misin?
Bursalı mısın? Kadıköylü gelin, çaydan mı geçtin? Yanakların kırmızı olmuş, konyak mı içtin? İçtiğimiz konyak, mezemiz kaymak. Sen kimin yarısın yavrum? Her yanın oynak. Arabaya sen bin, faytona ben. Anasını sen al, kızını da bu.
<laughs> Ağzına sağlık. Evet, Vakıfköy Garbi Sultan'ın çay bahçesindeyiz. Öğlen yoğunluk yok. Akşam burası yoğunlaşır.
Düştü oğlum.
Çaylar nereden geliyor? Yemen'den mi?
İçeride.
İçeriden mi? Buyur. Evet, çaylarımız da geldi. Bay Ustam kaç yaş durum?
2-1, 2-0.
Oo, daha iyi, tazeymiş ya. Arkadaşlar az kalsın arabaya çarpıyordu çekim yaparken. 10 santimle kurtardık paçayı.
Gel çayını iç gel.
Geliyorum hemen çayımı içmeye. Vakıfköy'ün olmazsa olmaz tavla.
Nerede?
Tutsana bir dakika, tut diyorum. Dur, elim yandı. Şuraya koysana. Elim yandı arkadaşlar. Evet.
Buraya abi.
Evet, Vayel ustam zar sallıyor. Günün yorgunluğunu çıkarıyorlar Vakıfköy'de. Köy meydanında. Ne yapsınlar? İstirahat zamanı tavla. Evet, buradan sular bu sene pek akmıyor. Kuraklık var. Vakıfköy'de vurmuş kuraklık. 29 Ekim 2023 Vakıfköy'de 6. günüm. Güneş ana doğum yapmak üzere. Halen doğmamış Vakıfköy'ün üstüne. Saat 6:50, 7'ye 10 var. Bugün ilk defa en erken kalktığımız gün. Bugün tarihi bir gün, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü. 29 Ekim 1923'te kurulmuş. Bugün 29 Ekim 2023. Evet arkadaşlar, 50. yılında 1973'te de Karagözyan Yetimhanesi'ndeydim. 100. yılda da Hatay Samandağ Kazası Vakıfköy'deyim. 150. yılında görüşmek üzere. <laughs> Nerede olacağımızı bilmiyoruz. Evet. Madalyalar yolculuk bekliyor. Sabah çok temiz bir hava.
Rüzgar var. Rüzgarın sesini size dinleteyim dedim. 15-20 dakikadan güneş ara buradan Vakfıköy'e göz kırpacak. Rüzgar pervanelerinde görüyorsunuz. Harika bir manzara. Bu gece son gecem olacak Vakfıköy'de. Yarın otobüsle Mardin Derik kazasına yolculuk var. Orada 3 tane hay yaşıyor. Sabuncu Zekeriya abim, 400 yıllık sabuncu. Naif abim, demirci ve hanımı. Kilisemiz var. Zekeriya abiyle Derik'in belgeselini yapacağız. Tarlası var. Ekecek, biçecek. Bize mezarlığı açacak, kiliseyi açacak. Evinde 24 saatini anlatacak. Sabun nasıl yapıldığını anlatacak. Hatıralarını anlatacak. Güzel bir belgesel yapacağız. Aynı anda benim Janet Hanım'ın doğduğu memleket, kayınpederim İlyas, kaynanam Saro'nun memleketi. Evet arkadaşlar, Derik'te görüşmek üzere. 28 Ekim 2023 güz ayı, hüzünlü bir yer Vakfıköy. 2 sene önce 2021'de burada 3-4 gün kalmıştım. Trost değirmenci arkadaşım da vardı şu üst odalarda. Ben daha önce tek tek kalmıştım. 2023'ün Şubat'ındaki depremde kaldığımız pansiyon ağır hasar aldı. Görüyorsunuz da, evet, kıl payı kurtulmuşuz diyebiliriz. Bu kaldığımız yan odada kalmıştık. Burada da kalmıştık. O ağır taşlar 50 kilo 100 kilo üstünüze yatağa düşse maalesef. Öbür cephesinde de yarık var. Ondan sonra size dışarıdan bir göstereyim arkadaşlar. Evet, kooperatif de kapalı maalesef, ekonomik zarar da var Vakfıköy'de. Ermeni köyünde. Buralar cıvıl cıvıldı, müşteriler gelirdi şu avluya. Duran arabalar alışveriş yapardı. Evet, kaldığım Vakıflı pansiyon.
Ermeni Kilisesi'nin vakfına ait pansiyon. Bir de aşağıda ufağı var. Onu da göstereceğim. O da hasar almış. Bu kadar değil ama o da yıkılacak. Bu da yıkılacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu taşlar. Bakın. Sehpanın üstüne düşmüş. Şu yatağın. Yatak var şurada. Yatağın üstüne düşmüş. Şurada. Bakın yatak. Şuradan gözüküyor. Yatağın üstünde taşlar var. Zoomladık. Yatağın üstüne taşlar düşmüş. Gerçekten ağır hasarlı. Aynı kırık patlama öbür tarafında da var. Ortasında da var. Bu son acı olsun Vakfıköy'e, tüm ülkeye. Bir daha böyle acılar yaşanmaz. Toros Silahlı Yakbayırımızın bahçesinde yaklaşık 40 kilo yerinden kalkmıyor kabak. Bunlardan su seçesi yapıyorlar. Bugün arkadaşlar Vakfıköy'de 6. günüm. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 100. Cumhuriyet. Aşağılara gideceğim ilk defa. 3-4 defadır geliyorum Vakfıköy'e. Aşağılara, derinlere inmedim. Patika yollardan. Evet, narlar hepsi çürümüş. Görüyorsunuz. Mandalinalar yerde. Evet arkadaşlar, bunların kilosu <laughs> bakın yerlerde. Narın kilosu bu. Mesela kurtlanmış. İstanbul'da 40 lira 50 lira, hem de çok tatlı nar. Evet, burada mandalinalar artık ne diyelim, renk değiştirmiş. Evet, patika yoldan yürüyeceğiz arkadaşlar, bakalım. Evet, zeytin ağaçları. Vakfıköy'de mandalina, limon, şunlar limon, zeytin. Şu aşağılardaki aşağı ineceğim. İnşallah kurt, ayı, köpeğe rastlamayız. <laughs> Görüşmek üzere.